Aşağıda mevsim geçişlerinin yaşandığı tarihlerde dünyanın güneş etrafında konumları gösterilmiştir. Buna göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır demiş. K aralığında kuzey yarımkürede gündüzler gecelerden uzundur. Şimdi K aralığına baktığımızda bu tarihimiz nedir? 21 Haziran. Yani kuzey yarımkürede Türkiye'nin bulunduğu yerde ne yaşanacak? Yaz. Dolayısıyla güneyde de kış yaşanacak. Kuzey yarımkürede gündüzler gecelerden uzundur. En uzun gündüzü yaşadık mı? Yaşadık 21 Haziran'da. Gündüzüm kısalmaya başladı ama yine gündüzüm geceden fazla mı? Fazla, çünkü 23 Eylül'de ne yapacak? Gece gündüz 12-12 dengelenmesi gerekiyor. O yüzden gündüzüm hala geceden uzundur, doğru. L aralığında güney yarımkürede gündüzler kısalır diyor. Şimdi buraya baktığımızda 23 Eylül'de L aralığında demiş güney yarımküre. Kuzey yarımkürede ne yaşıyoruz biz? Sonbahar. Güney yarımkürede ilkbahar. İlkbahardan nereye gidecek güney yarımküremiz? Yaza. Dolayısıyla gündüzler kısalmaz, giderek uzaması lazım. Yanlış. M aralığında kuzey yarımkürede gündüzler uzar. Evet, çünkü kışı yaşadık en uzun. Geceyi yaşadık. Gece kısalıp gündüz ne yapacaktır? Giderek artacak. Çünkü nereye doğru gidiyoruz? İlkbahara doğru. N aralığında güney yarımkürede geceler gündüzlerden uzundur. Şimdi baktığımızda güney yarımkürede 21 Mart tarihi sonbahar yaşanıyor. Gece gündüz süresi eşitti 21 Mart'ta. Neye gidiyor güney yarımkürem? Kışa gidiyor. Kışa gittiği için gecelerimiz ne yapacaktır? Giderek uzayacaktır. Bu da doğrudur. Yanlışı sorduğu için doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Aşağıda KLM hava olayları ile ilgili bazı özellikler verilmiş. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Yeryüzüne yakın yerde gerçekleşir demiş K olayımız için. L olayımız havadaki su buharının sıvı hale geçmesiyle oluşur. M havadaki su buharının katı hale geçmesiyle gerçekleşir. Şimdi yeryüzüne yakın yerde gerçekleşen K'mız ne olabilir? Çiğ olabilir, kırağı olabilir ve sis. L olayımız su buharının sıvı hale geçmesi ya yağmurdur ya da çiğ. Havadaki su buharının katı hale geçmesi olayı ya kırağıdır, ya kardır ya da doludur. Şimdi buna göre K ve L aynı hava olayı olabilir. Evet, ikisi de çiğ olabilir. K ve M aynı hava olayı olamaz. K ve M. K ve M'ye baktığımızda ikisinde de kırağı var mı? Var. Olamaz dediği için yanlış. L ve M gökyüzüne yakın yerde meydana geliyor olabilir. Evet, baktığımızda L'miz yağmur. Burada kar dolu. İkisi de gökyüzüne yakın yerde meydana geliyor olabilir. Bu da doğrudur. 1-3'ten doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
Basınç ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y yazılacak. Buna göre hangi numaralı ifadelerin başına yazılması gereken harf aynıdır diyor. Kramponların tabanlarının dişli olması zemine uygulanan basıncın azalmasına neden olur diyor. Katı basıncımız da nelere bağlıdır? Ağırlık bölü yüzey. Yüzeyimiz dişli olunca ne oluyor? Azalıyor. Azalınca basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Azalması dediği için yanlış. Kışın karlı havalarda araba lastiklerine zincir takılması yere uygulanan basıncı azaltarak diyor. Yine zincir taktığımda yüzeyi küçültüyorum, basıncı artırıyorum. Bu da yanlış. İş makinelerinin toprağı kazan kısımlarının sivri olması basıncı artırarak, evet yüzey küçüldükçe basınç artacak. Toprağın daha kolay kazılmasını sağlar. Doğru. Leken adı verilen kar ayakkabılarının tabanlarının geniş yapılması yere uygulanan basıncı azaltarak demiş. Şimdi P eşittir G bölü S dedik. Kar ayakkabının tabanları geniş. Yüzey ne kadar geniş ise ne yapacaktır? Basıncım o kadar azalacaktır. Basıncı azal karda batmadan yürümeyi sağlar. Bu ifademiz de doğrudur. Ya 1-2 olacak ya 3-4. 3-4'ümüz olmadığına göre doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Basınç ile ilgili aşağıda verilen ifadelerden doğru olanların başına D, yanlış olanlara Y yazılacak. Buna göre hangi numaralı ifadelerin başına yazılması gereken harf aynıdır diyor. Kramponların tabanlarının dişli olması zemine uygulanan basıncın azalmasına neden olur diyor. Katı basıncımız da nelere bağlıdır? Ağırlık bölü yüzey. Yüzeyimiz dişli olunca ne oluyor? Azalıyor. Azalınca basınç ne yapacaktır? Artacaktır. Azalması dediği için yanlış. Kışın karlı havalarda araba lastiklerine zincir takılması yere uygulanan basıncı azaltarak diyor. Yine zincir taktığımda yüzeyi küçültüyorum, basıncı artırıyorum. Bu da yanlış. İş makinelerinin toprağı kazan kısımlarının sivri olması basıncı artırarak, evet yüzey küçüldükçe basınç artacak. Toprağın daha kolay kazılmasını sağlar. Doğru. Leken adı verilen kar ayakkabılarının tabanlarının geniş yapılması yere uygulanan basıncı azaltarak demiş. Şimdi P eşittir G bölü S dedik. Kar ayakkabının tabanları geniş. Yüzey ne kadar geniş ise ne yapacaktır? Basıncım o kadar azalacaktır. Basıncı azal karda batmadan yürümeyi sağlar. Bu ifademiz de doğrudur. Ya 1-2 olacak ya 3-4. 3-4'ümüz olmadığına göre doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Taban alanları eşit olan KLM kaplarında yarı yüksekliğine kadar su bulunmaktadır. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? Kap tabanlarına etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırması hepsi birbirine eşittir. Evet, baktığımızda sıvı basıncımız nelere bağlı? Derinlik, yoğunluk, G yerçekimi ivmesi. Hepsinde G yerçekimi ivmemiz aynı ortamda. Yarı yüksekliğine kadar diyor. Yükseklikler, derinlikler de aynı, hepsinde su olduğu için bu da eşit. Dolayısıyla basınçlarımız eşittir. Doğru.
Kaplara taşmayacak kadar eşit hacimde su eklenirse kap tabanlarına etki eden sıvı basınçlarının karşılaştırılması. Eşit hacimde hepsine birer bardak su koydu. Giderek daraldığı için K kabımızın yüksekliği çok artarken giderek genişlediği için M'miz en az artacak, L ise arada olacak. Dolayısıyla H karşılaştırması K'nın en büyük olur. Sonra L, sonra M olacaktır. Dolayısıyla sıvı basıncım da H, D, G'den G ve D aynı. H'a bakıyorum. H'ı büyük olanın basıncı büyük olur. K büyük, L, M şeklinde olur. Bu ifademiz de doğrudur. Kaplarda su kalacak şekilde kaplardan eşit hacimde su boşaltılırsa sıvı basınç karşılaştırması. Eşit hacimde su boşaltırsam ne olacaktır? Kap tabanlarımız eşit olduğunu söylemiş. Hepsi S kadar. Dolayısıyla en az burada seviyesi azalacak olan yine kimdir? M'dir. Çünkü daha da geniş. Daha fazla boşalacak olan L'miz daha fazla. K'mız daha daha fazla boşalacak. Yani seviyesi en düşük olan kim oldu bunda da? K oldu. Sonra L, seviyesi en yüksek kalan kim oldu? M. Dolayısıyla M, L, K şeklinde olacaktır. Bu ifademiz de doğrudur. 1, 2, 3'ten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Başlangıçta yük durumları grafik 1'deki gibi olan özdeş cisimlerden K cismi L'ye, M de N'ye dokunduruluyor. Son durumdaki yükler grafik 2'deki gibi oluyor. Grafiklere göre çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Başlangıçta K'mız ne yüklü? Pozitif. L'miz nötr, M nötr, N de negatif yüklü. K L'ye dokundurulduğu zaman, şimdi buraya baktığımızda negatif yükler. Hareket edenler kim? Negatifler. Çünkü K'nın artısında herhangi bir değişim var mı? Yok. L'den K'ya negatif geçmiş. M ve N'ye baktığımızda yine M'nin pozitif yükünde herhangi bir değişiklik yok. Ne yapmış? N'den M'ye negatif yük geçecek. Fakat M evet yarılanmış. N'den M'ye negatif geçmiş. Birbirine dokunduran cisimler arasında yük akışı meydana gelmeyebilir demiş. Her ikisinde de yük akışı olmuş. Yanlış. Birbirine dokundurulan cisimler arasında pozitif yüklerin alışverişi gerçekleşmez. Evet, pozitiflerimiz hep nedir? Sabit kalmış, doğru. Birbirine temas ettirilen cisimlerin son durumda yük işaretleri aynı olur. Evet, K'mız artı, L'miz de artı. N ve M'miz de negatif olduğu için ikisi de aynı olacaktır. 2 ve 3'ten doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Aşağıdaki tabloda K, L, M, N cisimlerin pozitif ve negatif yük miktarları verilmiş. Buna göre aşağıdaki değerlendirmelerden hangisi yanlıştır diye soruyor. K'mızın negatif yükü 3A, pozitif A ise ne yüklüdür? Negatif. L'mizde pozitif yük fazla olduğu için artı yüklü. M'mizde ikisi eşit olduğu için nötr. N'de de negatif yük fazla olduğu için negatif. K cismi iletken bir telle toprağa bağlanırsa topraktan cisme yük geçişi olur. K'mız negatif yüklü.
Toprağa bağlandığı zaman her zaman hareket eden yükler negatif. Cisimden toprağa doğru negatif yükler akacaktır. Topraktan cisme doğru yük geçişi olur dediği için yanlış. L cismi iletken bir telle toprağa bağlanırsa topraktan cisme. Evet, L'miz artı yüklü olduğu için toprağa bağlandığı zaman topraktaki negatif yükler cisme doğru gidecektir. Doğru. M cismi iletken bir telle toprağa bağlanırsa toprak ve cisim arasında yük geçişi olmaz çünkü zaten nötrdür. Topraklamanın amacı nedir? Nötrlemek. Zaten nötr cismimiz. N cismi iletken bir telle toprağa bağlanırsa cisimden toprağa yük geçişi olur. Evet, eksiler de cisimden toprağa doğru olacaktır. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Biri asit, biri baz olduğu bilinen X, Y maddeleriyle ilgili aşağıdaki tabloda bu maddelerin özelliklerinin bazılarına tik işareti konulmuş. Buna göre tabloda numaralandırılan kutuların hangilerine tik işareti konulmalıdır diyor. Biri asit, biri baz. Sulu çözeltisi elektriği iletir. Hem asitlerin hem bazların sulu çözeltileri elektrik akımını ileteceği için 1 ve 2 de tik olmalı. 1 ve 2'nin olmadığını eledik. Kırmızı turnusol kağıdına etki eder. Asitler kırmızı turnusol kağıdın rengini değiştirmez ama bazlarımız değiştirir. Etki ettiği için X'imiz demek ki bazsa Y'miz de nedir? Asit. Dolayısıyla çarpı oldu. pH'i 7'den farklıdır. İkisinin de farklıdır. Bazlar 7'den büyüktür, asitler de 7'den küçük. Sulu çözeltisine H artı iyonu veren kimdir? Asittir. Baz vermez. Dolayısıyla tik işareti olacak. 1, 2, 4, 5 olmalı. 1, 2, 4, 5'ten doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Saf bir maddenin 1 gramının düzgün ısı veren bir ısıtıcı ile ısıtılması sonucu oluşan sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Buna göre verilenlerden hangileri doğrudur? K aralığında maddeye verilen ısı miktarı maddenin katı halinin öz ısısına eşittir. Şimdi buraya baktığımızda maddemiz ilk hal değişiminde erime gerçekleştirecek. Birinci düzlükte, ikinci de kaynama. K aralığına baktığımda maddem ne halde? Katı halde. Katı haldeyken verilen ısımız neye eşittir? Mc delta T'den. Kütlemiz 1 gram. Delta T'miz ne kadar? 10'dan 30'a çıkmış. O yani delta T son sıcaklık eksi ilk sıcaklık demek. 30 eksi 10'dan ne yapacaktır? 20. Verilen ısım öz ısıya eşit olması mümkün değil. Öz ısıyla 20'nin çarpımına eşittir. Yanlış. L aralığında maddeye verilen ısı miktarı maddenin erime ısısına eşittir. Evet, düzlüklerde erimede maddeye verilen ısı Q eşittir MLE. Kütlesi 1 gram olduğuna göre bu aralıkta verilen ısım erime ısısına eşit olacaktır. Doğru. M aralığında maddem ne halde? Sıvı. Sıvı haldeyken yine Q eşittir mc delta T'den.
Isı miktarı maddenin sıvı halinin öz ısısına eşittir diyor. Bu da olamaz çünkü kütle 1 gram fakat delta T'miz 50 eksi 30'dan 20. Yine olmadı. Ne aralığında maddeye verilen ısı miktarı maddenin buharlaşma ısısına eşittir. Evet, buradaki Q eşittir ML buharlaşmadan 1 olduğu için verilen ısı buharlaşmasına eşittir. 2 ve 4'ten doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Buna göre yukarıdaki metinde boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi yazılabilir? İkiye bölünüp kısa süre güneş altında bekletilen karpuz bir miktar soğur. Soğumasına neden olan hal değişimi nokta nokta demiş, neden olan hal değişimi de aynıdır. Burada karpuzun soğumasına neden olan hal değişimi nedir? Karpuz %90'ı su olan bir meyve olduğu için kestiğimizde üst kısımdaki su buharlaşır. Buharlaşırken de ortamdaki ısı almış olacak madde. Aynı olanı sorduğu için bize buharlaşma ile ilgili bir örnek verilmesini istemiş. Kar yağdığında havanın bir miktar ısınması nedir? Buharlaşmada ısısını alıyordu. Burada ısı verilen bir olaydır. Kar yağdığı zaman nedir? Su buharının direkt katı hale geçmesidir. Buharlaşma değil, eledik. Karlar eridiğinde havanın soğuması, zaten kendisi söylemiş, erime. Eridiği zaman ortamın ısısını alır ama biz buharlaşmayı arıyoruz. Güneş altında bekletilen dondurmanın sıvı hale geçmesi. Burada da yine bir erime olayı vardır. Buharlaşma değil. Su testisinde konulan suyun bir süre sonra soğuması. Bunun nedeni nedir? Buharlaşmadır. Su testisindeki gözeneklerdeki su buharlaşırken testi içerisindeki suyun ısısını almış olacaktır ve bu şekilde soğuk kalmasını sağlar. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Makarnanın pişirme sürecinde bazı aşamalar aşağıda numaralarla verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisine işlem basamağının sonucu yanlış verilmiştir diyor. Birinci aşamamız tenceredeki su ısıtılarak kaynatılıyor. Maddenin taneciklerinin yapısında değişim meydana gelmedi. Evet, hal değişimlerinde fiziksel bir değişim olduğu için yapıda meydana gelmeyecek herhangi bir değişiklik, doğru. İkinci aşamamız tencereye makarna tuz eklenerek karıştırılıyor. Yeni atomlar oluştu diyor. Hiçbir zaman kimyasal değişim dahi olsa yeni atom meydana gelmez, atomlar korunur, yanlış. Üçüncü aşamamız makarna kaynar suda 10 dakika boyunca pişiriliyor. Evet, maddenin hem görünümü hem iç yapısı kimyasal bir değişim olduğu için pişirme iç yapısı da değişmiştir, doğru. Dördüncü aşamamız tenceredeki karışım süzgeçten geçirilerek ayrılıyor. Fiziksel bir değişim, yeni madde ya da maddeler oluşmadı, doğrudur. Bize yanlışı sorduğu için doğru seçeneğimiz B şıkkıdır.
Aşağıdaki tabloda bazı elementler ile ilgili bazı özellikler verilmiş. Tabloya göre aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır? Son katmandaki elektron sayısı aynı olan tüm elementler aynı grupta yer alır. Son katmandaki elektron sayısına bakıyorum. 1, 1. İkisi de 1A'da yer aldı. 2 olan 8A'dayken 2 olan 2A'da. Demek ki yanlış. Çünkü istisnai durumlarımız söz konusu. Helyum son katmanı dolu olduğu için nedir? Soygaz olan 8A'da yer alır. Aynı periyotta yer alan elementlerin katman sayısı aynıdır. Evet. Aynı periyotta birinci periyotta ise katmanlar 1, ikinci periyotta ise 2. Aynı grupta bulunan elementler farklı element sınıfına ait olabilir. Evet, hidrojenimiz ametalken lityumumuz metal. Bir elementin son katmandaki elektron sayısına bakılarak periyodik tablo grup numarası belirlenemeyebilir. Evet, helyumu burada X olarak verseydi bize ne demiş? Son katmandaki elektron sayısına bakarak sadece katman sayısını bilmeseydik grup numarasını belirleyemezdik. Yanlışı sorduğu için doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Aşağıda aynı sistemdeki PRS dişli çarklarının yarıçapları aynı süredeki tur sayılarının karşılaştırması verilmiş. Buna göre PRS dişlileri ve dişlerin bağlanma şekilleri hangisi gibi olabilir? Yarıçapı R ve S'nin eşit, P'nin büyük. Tur sayılarına baktığımızda en fazla S'nin, R ve P'miz aynı turda dönüyor. P ve R aynı turda yarıçapı farklı olup aynı turda dönüyorsa bunlar nedir? Eş merkezlidir. P ve R eş merkezli olacak. Bu şekilde bağlanırsa tur sayılarının aynı olması mümkün değil. S'miz de kime bağlı olması gerekiyor? İçteki R'ye bağlı olsaydı tur sayısı aynı olurdu. R'ye bağlı olmamalı. Kime bağlı olmalı? Dıştaki P'ye bağlı olmalı ki tur sayısı daha fazla olabilsin. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Buna göre aşağıdaki karşılaştırmadan hangisi kesinlikle doğrudur diyor. İki tahtanın bir ucu yerde diğer ucu duvarın üzerine olacak şekilde yerleştirerek iki farklı eğik düzlem oluşturuluyor. Farklı eğik düzlem oluşuyor. Özdeş cisimler bu tahta üzerinden çekilerek yerden duvarın üzerine sabit süratle taşınıyor. Eğik düzlemlerle ilgili sadece uygulanan kuvvetler verilmiş. Buna göre hangisi kesinlikle doğrudur diyor. Farklı eğik düzlemler oluşturuyor. Yani eğik düzlemin tahtaların uzunlukları farklı, yükseklikler de farklı demek ki. Eğik düzlemin yüksekliği diyor. Şimdi eğik düzlemimizde şu şekilde özdeş cisimlerimiz var. Eğik düzlemin yüksekliği ne kadar fazla olursa uygulayacağım kuvvet o kadar büyük olmalı. Burada birincisi yükseklik fazlaysa uygulayacağım kuvvetin küçük olması mümkün değil.
Eğik düzlemin boyu. Eğik düzlemimizin boyu ne kadar artarsa uygulayacağım kuvvet o kadar küçük olur. Birinci düzenekte. Birinci eğik düzlemde daha küçük kuvvet uyguladığım için boy 1'de daha fazla olmalıydı. Kuvvet kazancı demiş. Evet, kuvvet kazancı nedir? Özdeş cisimler demiş. İkisi de P'mizi atıyorum 30 Newton ise birinci eğik düzlemde 10, 2'de 15 uyguladık. Dolayısıyla kuvvet kazancımız neydi? P bölü F'ten en fazla olan birinci düzenektir. Bu kesinlikle doğru. Yapılan işler. Şimdi tahtaların boyu farklı, yükseklik farklı. Yapılan işler aynı olabilir mi? Olabilir ya da olmayabilir. Kesin olarak bir şey söylemem mümkün değil. Verilene göre kesin olarak söyleyeceğimiz nedir? Kuvvet kazancı. Bu da doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Aşağıdaki şemada DNA'nın eşlenmesi olayı modellenmiş. Aşağıdakilerden hangisi DNA'nın hatasız eşlendiğini kesin olarak gösterir diyor. Eşlenen ve oluşan DNA'ların organik baz sayısının aynı olması. Baz sayıları aynı da olsa kural neydi? Adenin karşısına timin, guanin karşısına sitozin gelecekti. Fakat adenin karşısına sitozin, guanin karşısına timin gelir. Yine hatalı olabilir mi? Olabilir. Eşlenen ve oluşan DNA'ların fosfat sayısının aynı olması da yine bir şey ifade etmez. Çünkü çapraz olarak yanlış gelebilir. Eşlenen ve oluşan DNA'ların deoksiriboz aynı şey B ile. Eşlenen ve oluşan DNA'ların nükleotit diziliminin aynı olmasıdır kesinlikle. Bundan dolayı doğru seçeneğimiz D şıkkıdır. Saf döl farklı boy uzunluğuna sahip bezellerin çaprazlanması aşağıdakilerden hangisi oluşur? Saf döl farklı boy uzunluğu. Yani uzun boylu saf döl ve kısa boylu saf döl. Dolayısıyla %100 hepsi ne olacak? Uzun ve melez olmalı. Uzun ve melezden doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Bir kişinin güneşlenme durumuna göre ten renginde oluşan değişim aşağıda şemada verilmiş. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Işık etkisiyle ten renginin bronzlaşması modifikasyondur. Doğru. Ten rengini kontrol eden genin işleyişinin değişmesidir. Evet, işleyiş değişir. Ten renginde oluşan değişim kalıtsaldır demiş. Yanlış. 1-2'den doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Genetik mühendislerinin iki canlı DNA'sını kullanarak yaptığı uygulama aşağıda şematize olarak verilmiş. Bu uygulamadan verilenlerden hangisinden faydalanılır? Birinci canlının DNA'sından K geni çıkarılıyor. İkinci canlının DNA'sı ayrılıp K geni ekleniyor. Bakterilerin insana ait büyüme hormonu üretmesi faydalanılır. Bir canlının genetik olarak kopyasının üretilmesi tıpatıp aynısı olması burada yeni özellik kazandırılıyor. Böceklere karşı dayanıklı hale getirmiş bitkilerin üretilmesi bundan da faydalanılır. 1-3'ten doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.
Aşağıda 4 canlının bulunduğu bir besin zinciri verilmiş. Buna göre besin zincirindeki canlıların beslenme şekli hangisine doğru verilmiştir diyor. Domatesimiz nedir? Kendi besini kendisi yaptığı için üreticidir. D'yi elemiş olduk. Faremiz bitkiyle beslendiği için otçuldur. Yılan fareyle beslendiği için etçil. Kartalımız da yılanı yediği için bu da etçildir. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Özdeş bitkilerle aşağıdaki düzenekler hazırlanarak yeterli süre bekleniyor. Deney sonunda fanustaki oksijen ve karbondioksit miktarları belirlenerek grafik çiziliyor. Buna göre grafiklerde oksijeni gösteren rakamlar aşağıdakilerden hangisine doğru gösterilmiştir? Aydınlık ortamı bırakıldığı için fotosentez hızımız solunum hızından fazla olacağı için oksijen miktarı karbondioksit miktarından fazladır. Karanlık ortamda fotosentez yapamayacağı için karbondioksit oranı oksijen oranından fazla olacak. Birinci maddede oksijenimiz 1'dir. İkincide ise oksijenimiz az olan 4'tür. Yani 1 ve 4'ten doğru seçeneğimiz B şıkkıdır. Atmosferde karbondioksit miktarının değişimini sağlayan bazı olaylar şekilde verilmiş. Hangisinin sayısının artması karbondioksit miktarının azalmasında rol oynar diyor. Karbondioksit azaltan tek olayımız nedir? Fotosentez olayı. Sanayi tesislerimizi artırır, hayvanlar solunumunu artırır, ayrıştırıcılar yine artıracaktır. Fakat bitkiler azaltır. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır.